Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bu bebeğimi hatırladınız mı? Daha önce saç yapmıştık buna, biliyorsunuz. Ee, kötü saçları vardı. O saçları kestik, tamamen çıkardık. Böyle güzel sarı saçları vardı hatta. Güzel kumral bir bebek yaptık. Böyle renkli bir saç da ekledim ona. Siz istemiştiniz renkli saç. Ee, bana demişsiniz ki Şen abla sadece e, kıyafetini değiştir, makyaj yapma, yüzü çok güzel. E, bence de yüzü güzel, çok sempatik, e, çok fazla makyaj da yok zaten suratında. Evet, sadece kostüm değişikliği ve aksesuar değişikliği yapalım bence de. Evet, kutunun içinde bir sürü Barbie elbisesi var. Bu Barbie elbiselerin içinden e, bu güzel Barbie'mize elbise seçelim bakalım nasıl bir şeyler istiyor. Ay harika Şen abla, bunlar çok güzel, harika. Ama çok e, mesela bu yok, bunu istemem. Bu çok e, şey kostüm gibi. Evet, bu daha çok kostüm gibi. Sana daha sade spor bir şeyler lazım herhalde. Evet evet, e, arkadaşlarım da dediği gibi makyaj olmadığı için yüzümde bana sade spor bir şeyler giydirelim, olur mu? Tamam, bakalım. Bak şöyle bir elbise var. Sade, spor. Bu biraz mavili. Yok, mavili değil. Daha çok böyle canlı renkler istiyorum ben arkadaşlar. Canlı renk olsun değil mi? Evet evet Şen abla, bunu istemedim. Daha böyle e, canlı renkler olsun. Peki. Mesela şöyle pembe bir elbise var. Bu da çok güzel. Yazlık bir elbise. Şimdi yaz geliyor zaten biliyorsun. Hazırlık olur yaza ha. Nasıl arkadaşlar? Evet, nasıl oldu? Ben beğendim. Bunu ayıralım Şen abla. Bunu denemek isterim. Tamam, bu güzel. Hoşuma gitti. Tamam, bunu ayıralım böyle. Bir tane de yine üstü penye, altı parlak satenden bir elbise. Yakaları bebe yaka. Evet, bu da spor. Evet evet, bu da güzel. Kırmızısı var. Hoşuma gitti. Bunu da deneyebilirim. Tamam. Bir de şöyle iki parça, bak bu da kot. Kot eteği var. Şöyle. Ee, bir de siyah bir bluzu var. Bunda da pembeler var. Ay evet, bu da hoşuma gitti. Tamam, bu üçünü ben denemek istiyorum arkadaşlar. Hadi deneyelim bakalım nasıl olacak bana. Ay çok merak ettim Şen abla. Hadi deneyelim hemen. Oo, harika. Evet, güzel gözüküyor Şen abla. Evet evet, hoşuma gitti. İki parça, altı kot etek, üstü bluz ve e, alt tarafında da derisi var. Hoşuma gitti. Bu olabilir. on üzerinden sekiz verdim Şen abla. Bunu bir ayıralım. Diğer ikisini de giydikten sonra e, seçim yapayım, olur mu? Tabii, neden olmasın. Tamam. Buna sekiz verdin ha?
Evet arkadaşlar, sizler de e, giyeceği elbiselere not verin bakalım hangisi güzel oldu. Altına mutlaka yazın, tamam mı? Ona göre bir dahaki e, Barbie kostüm seçiminde onlarla bir e, evcilik oynayalım ha. Aa, olur. Evet, çok güzel. Tamam, siz mutlaka altına yorum yazın, tamam mı? En çok hangi kostüm beğendiniz? Hadi öbürlerini de giyin bakayım. Gidip geliyorum ben şimdi, tamam. Hadi bay bay. Ay bunu da beğendim Şen abla. Bu da güzel oldu. Bu da spor oldu arkadaşlar. Değil mi Şen abla? Nasıl oldu? Evet, gayet güzel. Altı parlak, üstü penye, e, yakası da bebe yaka, gayet şık oldu bence. Evet, bunu düşünebilirsin. Ay evet, şimdi o ikisinin arasında kaldım. Buna da kaç puan versem acaba? Ee, bu da dokuz olsun Şen abla. <laughs> Hoşuma gitti. Bir de tek parçaya, iki parça çok giymeyi sevmiyorum aslında ben. Tamam, bu on olsun mesela. İkisinin arasında e, şimdilik e, bu bu yani bu. Diğerini de bir giyin bakayım nasıl olacak o da. Ondan sonra karar verelim, tamam mı? Hadi giyin bakalım. Ay Şen abla, yok yok, bu olsun bence. Tam benim istediğim gibi, saçıma tarzıma da uygun, gayet de spor bence. Ben çok beğendim. Yok yok, bu on. on üzerinden on arkadaşlar. E siz de fikirlerinizi bildirebilirsiniz tabii ama ben bunu çok beğendim. Evet, bu sana yakıştı. Saçının rengine, tenin rengine gayet güzel gitti bence. E, saçının pembeleriyle, morlarıyla bence bütünleşti. Evet, güzel bir seçim bence. Hı? Ay evet, ben çok beğendim. E peki bunun altına ne giyeceğim Şen abla? Bana bir aksesuar, bir ayakkabı, bir şey, bir şey lazım. Evet, ben düşündüm, var, düşünmez miyim? Ayakkabılarımız da bunların içinde. Ay harika. Baksana, bir sürü ayakkabılar var. Ayakkabılar, ayakkabılar, çizmeler, her şey içinde. Ay süper. Bak şu pembeler olabilir mesela. Ay evet. Harika, harika. Ay Şen abla bu harika. Evet, hemen giymek istiyorum. Çok güzel. Pembe pembe. Ay bunlar senin ayağına olmadı. Ay evet, olmadı. Ayaklarım çok büyükmüş demek ki. Arkadaşlar ayağıma olmadı ayakkabılar. Şu yerdekileri bir denesek. Şimdi bunları denerken aklıma Cinderella geldi. Ay evet, onun da ayağına olmuyor diyor ya ayakkabılar. Bakayım, şunlar biraz oldu gibi sanki ha. Bunlar birazcık küçük geldi sana ama e, bunun altına olabilir. Bunun altına aslında babet de olabilirdi sana. Ee, yine de ben bir bakayım. Babet tarzı ya da bot tarzı bir şeyler varsa giydirelim. Mesela şu olabilir. Bunlar sanki birazcık büyük gibi. Hı? Ha, olabilir. Bot da çok seviyorum Şen abla ben. Bak mesela koluna şöyle bir şey takabiliriz.
Evet. Arkadaşlar burada çok aksesuar, ayakkabılar, çok şeyler var. Ee, birazcık karışık. İçini karıştırarak bulmaya çalışıyorum. Ay arkadaşlar ya, ben hiçbir şey bulamadım. Aşk olsun yani. Ben gidip şikayet edeceğim. Direkt Barbie'ye söyleyeceğim. Yani benim niye ayakkabım yok? Benim ayağıma göre niye ayakkabı yok? Lütfen benim ayaklarıma göre de ayakkabı yapın. Olmuyor işte, hiçbiri olmuyor. Bakın görün, buradaki ayakkabıların hepsini denedik. Olmadı. Olmadı işte. Şen abla çok sıkıldım ben. Ben gidiyorum. Tamam tamam, üzülme, sana göre bir ayakkabı Şen abla hemen yaparsan niye üzülüyorsun ki? Şen abla sana bir ayakkabı yapsın ha. Ay harika arkadaşlar. Şen abla bana güzel bir spor ayakkabı yapsın. Bunun altına olur mu Şen abla? Tabii ki. Tamam, Şen ablan sana çok güzel spor bir e, babet yapacak bu elbisenin altına. Sen üzülme, tamam mı? Tamam Şen abla, bak söz aldım. Arkadaşlar söz verdi. Bana güzel bir babet hazırlayacak. Tamam mı? Tamam tamam hadi. Arkadaşlar sizler de altına mutlaka yorum yapın. Tamam mı? Bu elbisenin altına mesela nasıl bir ayakkabı giymeliyim? Bana yorum yapın. Şen abla da ona göre ayakkabı yapsın. Tamam. Hadi mutlaka mutlaka bizi izlemeyi unutmayın. Bize abone olun. Oyuncak Butiğime abone olmayı unutmayın. Bye bye.